Bana ağır gelen artık başkalarına kendimi anlatma çabası. Ben değişmedim. Sadece artık kimseyi ikna etmeye çalışmıyorum. Eskiden değerimi anlatmaya çalışırdım. Zamanımı, sevgimi, sadakatimi hak ettiğimi kanıtlamam gerekiyormuş gibi hissederdim. Ama artık yoruldum. Bunu görevim sanmıyorum. Olduğum halimle yetemiyorsam zorlamıyorum. Hayat bu kadar kısa ve ben kendimle savaşmak istemiyorum artık. Kimin ne düşündüğünü kontrol edemem ama neye izin verdiğimi, neye maruz kalmayı reddettiğimi çok iyi biliyorum artık. Zorlamıyorum, açıklamıyorum, koşturmuyorum. Sevgi için değil, onay için değil, görülmek için değil, kendim için yürüyorum bu yolu. Ve biliyorum doğru insanlar beni zorlamadan zaten görecek. Bu bir küslük değil, bu bir olgunluk. Bu kendini seçmenin sessiz onuru. Ve bazen en büyük iyileşme artık hiçbir şeyi ispat etmeye çalışmadığında başlar.